Herkese merhaba arkadaşlar. Sezonun son videosundan selamlar herkese. Desteği değiştirmedim. Yine Dev Goblin Kıvılcım destesiyle bu sezonu tamamlamayı düşünüyordum zaten. Önümüzdeki sezonda muhtemelen bu desteğiyle devam etmeyiz. Ama şimdilik bu deste beni iyi taşıdı diyebilirim ya. Özellikle Dev Goblin Kıvılcım her ne kadar canı istemese de. Anka kuşuyla çıkalım. Dev Goblin'i atacağım önüne de. Rakip çok anti bu arada bize. Çünkü Kıvılcım'a maalesef kalkanlar olduğu için iki vuruş yapmak zorunda kalıyor Kıvılcım. Şöyle bir şey yapacağım oraya. Sol tarafa hiç bakmayacağım. Çünkü sağdan atağa çıkacağım. Aslında güzel. Soldan zaten hasar yemeyi ben göze almıştım da. Sağ kuleyi alabilir miyiz onu bilmiyorum. Onu geriye çekmeyelim. O vursun bayağı. Fişekçiyi denk getiremedik değil mi? İyi denk getirmişiz, güzel. Güzel, sağ kuleyi aldık. Hesaplarım doğru çıktı. Adam bayağı iksir harcadı bu arada. Yine aynı bir atağa kalkar mı bilmiyorum da. Bu arada evrimli miydi onun muhafızları? Ona hiç dikkat etmedim. Şu an bekleyeceğim. Atağa çıkmayacağım. Adamın kart atmasını bekleyeceğim. Evet. Evrimliymiş. Yine aynı şekilde sağ taraftan bir savunma kuracağım da sol tarafı da bu sefer boş bırakmayacağım. Çünkü adamın kartı evrimli. O Pekka'sı da çıktı. Üf, ne Pekka'sı ya. Balonu çıktı adamın. Balon oraya vuracak. Hatta alacak yani balon orayı. Bizim anka kuşu çıkana kadar. Ama 3 yıldız alanı alabiliriz bu arada ya. Adam bayağı iksir harcadı çünkü. Ben bunu niye yaptım ki ya? Of. Burayı savunabilir mi bu? Evet, çünkü adamın tomruğu var. Orada bir elim ayağım birbirine karıştı. Neden öyle heyecanlandım ben? 3 yıldıza gelemez zaten. Yani 3 yıldız alamaz daha doğrusu. Güzel, burayı savunacak yani Kıvılcım. Buraya da Pekka'yı atacağım.
O orayı alamaz değil mi? Yok, alamaz. Tamam. Evrimli havai fişekçiyi direkt alalım. Pekka'mız zaten solda full canda neredeyse. Sol tarafı alır mıyız? Aldık. Güzel. Güzel oyundu. Tam uzatmaların ilk saniyesinde kuleyi almamız güzel oldu. Deste yine taşıyor ya maşallah. Destenin maşallah var. Dev Goblin güzel evrim bu arada ya. Hemen diğer maçımıza geçelim. Rakibimizi bulalım. Josh. Yine şövalye ile çıkalım. Bu şekilde attığımda vurabiliyor muydu acaba? Yok, vuramıyormuş. Bombacısı var. Tamam, anka kuşuyla yeni bir atak kuralım. Bombacıyı alırsın herhalde. Dev Goblin'i de at. Oo. Kıvılcımı her türlü yetiştirmem lazım benim buraya. Kıvılcımı yetiştirirsem onu alırız. Ama büyücüsü sıkıntı işte ya. Alamadık mı onu? Vurdun mu? Vay be. Kıvılcım onu da al bari. İyi, güzel. İyi, Kıvılcımın ölmemesi bize çok iksir kazandırdı. Önüne yetişir mi? Vallahi yetişti. Ulan bir de buradan kuleye vursa var ya. Ah, tomruğu varmış. İyi, bayağı iksir kazandırdı bize ya Kıvılcım. Şimdi adamın Pekka'sı var. Ona göre oynamak lazım. Hiç anka kuşunu da çıkartasım yok ama. Ama biz de anka kuşuyla çıkalım. Aslında sırf desteği döndürmek için attım. Pekka'yı buradan yürütebilirim bence. Şöyle atalım. Pekka map'i bir dolansın. Adamın bir de binası var ya. Mesela Pekka'yı kestik neredeyse. Büyücüyü de savunduk orada. Şimdilik okey. Onlar vuramıyor. Buraya mecbur bunu atacağım. Hatta şövalyeyi de atmam lazım.
Dev Goblin yetişir misin önünde? Yetişti. Adamın Pekka'yı nereye atacağı çok önemli şu anda. Bence Pekka atacak. O yüzden Anka kuşunu basacağım. Güzel, Anka kuşu orada Pekka'yı yiyecek. Biz de kuleye hasar vuracağız. Oh, büyücü ikinciyi de vurdu ya. Okları atalım. Şöyle vuracağım mı? Kıvılcım. Çok iyi savunduk ya. Vallahi çok iyi savunduk. Helal olsun Kıvılcım'a. Dev Goblin. Bir de öfkeyi pişirirsek. Vallahi tadından yenmedi şu an ya. Kuleye vuramayacağız ama değil mi? Pekka'sı yok şu an. Ben yine Kıvılcım'la bir atak deneyeceğim. Ona tek atacak zaten. Güzel. Kıvılcım kuleye vurdu. Adamın iksiri kalmadı çünkü. Anka kuş da kuleyi alacak zaten. Güzel. İyi oyundu. Adam bravo dedi. Teşekkür ederim adama. Hemen 3. maçımıza geçelim. Bu maçta da Kıvılcım taşıdı bu arada ya. Adam anti olmasına rağmen Kıvılcım'ı iyi kullandık. Bu arada arkadaşlar, bildiğiniz üzere YouTube kanalında Mobile Legends videoları da çekiyoruz. Eğer Mobile Legends oynayan, ilgi duyan varsa mutlaka o videoları da izlemesini tavsiye ederim. Çünkü orada da güzel, keyifli oyunlar, üst seviye oyunlar dönüyor. Soldan Kıvılcım orayı yiyecek. Bir uğrayın derim yani Mobile Legends videolarına da. Güzel, karşılıklı kule takası mı yapacağız? Ama benim mini Pekka'm dönüyor. Adamın da Mega Şövalyesi varmış zaten. Ama biz kuleye bayağı hasar vereceğiz. Öfkeyi atmayacağım orada. Atsak alır mıydık acaba? Kuleyi de zaten bayağı indirdik kuleyi ya. Burayı da şövalyeyle savunalım. Anka kuşunu da atalım. İki tarafa birden. Anka kuşu dönecek mi oraya? Güzel. Çok hasar yiyeceğiz ama. Bu biraz tatsız oldu. Sol tarafı her türlü alırız zaten de.
Sağ tarafı biraz savunmaya bakalım biz. O kuleye vuramaz herhalde. Yok, vuramayacak. Yarasaları vurdu ya. Of of. Şöyle dev goblin atalım. Kuleye çok fazla hasar vermesin. Pekka'yı da sıkıştıracağım burada. Çünkü özelliğini basacak kesin. Ah, basmadı. Okey. Güzel. Kuleye de vuracak zaten Kıvılcım. Yine kolay bir maç oldu. O tarafı da şu an ekstra harcamaya gerek yok. Ah, yanlış tahmin ettik. Lan. Güzel, vurdurmadık orada. Şöyle çıkalım. Hem sol tarafı alalım. Arkadaş soldan geliyor. Kıvılcımı salalım soldan. Aa, sağa döndü bu. Şöyle yapsak. Ben sağ tarafı savunmayacağım zaten de. Hepsini sol tarafı toplamaya çalışıyorum şu an. Böyle bir şey yapamaz herhalde, değil mi? 9 saniye yok. İmkansız. İyi oyundu diyelim. Lan. Az siktir. Yaptığım harekete bak. Nasıl o kadar hasar çıkarttı o ya? Yaptığım hataya bak. Kafayı yiyeceğim. Of. Çok güzel maç kaybettim ya. Neyse. Unutalım bu maçı arkadaşlar. Hiç oynamamış gibi. Adam kafesle oynuyor. Adam bir de topçu kulesi kullanıyor ya. Bu adamı yakalarsak aslında bizim avantajımız olur diyecektim ki adamın cehennem ejderhası var. Atacağım şöyle ya. Kuleye vuracak mı? Vallahi vurdu. Vay be. Ne güzel hasar yedik. Temizinde. Ne ara döndürdün sen? Kafayı yiyeceğim ya.
Aklım hala diğer maçta ya. Nasıl kaybettim ben o maçı ya? Neyse 3 defa vurdu en azından. Bizim şövalye. Neyse diğer maçı unutalım arkadaşlar. Şu anki maça odaklanalım. Adam garip bir taktik deniyor ama. Çıkalım kıvılcımla ya. Bekleyemeyeceğim adam. Of of bu desteği. Adam ne oynuyor böyle ya? Bunu atacağım mecbur. Güzel, kıvılcım orayı savundu. Bunları dev goblin'i yapıştıracağım. O vursun kuleye. Vursun o. Kıvılcım ölmesin de. Güzel. Ay, ne ara çevirdi. Neyse aldık yine. Sağ taraf. Hadi artık. Alamadık mı sağ taraf? Atalım şu okları da. Alalım en azından kuleyi. Bunu da direkt hiç düşünmeden şunu atalım. Anka ile savunuruz onu. 22 saniye dayanırız herhalde ya. Az önceki maç gibi olmasın da. Pekka'yı arkadan atacağım. Arkaya dönsünler. Burada elektro atacağım. Öfkeyi de atarsam oklarla burayı tutarım diye. Aa, kule kilitlendi. Kafayı yiyeceğim ya. Ah, alamadı. Yine aynı şekilde olacak diye çok korktum ya. Neyse bu sefer şans bizim yanımızdaydı. Gerçi bir öncekini şanssızlıktan dolayı değil, yaptığımız kendimize fazla güvendik herhalde ya. O yüzden kaybettik bir önceki maçı. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Umarım buraya kadar izleyip beğenmişsinizdir. Mutlaka abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bizi çok mutlu edersiniz. Bu arada tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Mobile Legends videolarına mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Biliyorsunuz Tino orada şovunu yapıyor. Gidin bir izleyin. O videoları da beğenin. Ne bileyim birkaç yorum, bir şeyler falan filan halledersiniz siz. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.